Heh, evet abi.
Hanım su verir misin bana?
Vereyim. Hızlı gidemiyorum da. Buyur.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bir şey değil. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Çok şükür mutluyuz. İki çocuğumuz var. Biri 14 yaşında, biri 16 yaşında. İki çocuğumuz var. Ben doğuştan engelliyim. İki bacağım yok. Ellerimde sorun var. Çok şükür Allah bugünümüzü aratmasın. Yaşıyoruz.
Bu beraberlik nasıl başladı?
Bu beraberlik <laughs> bir yerde çalışıyorduk. Dernek vardı önceden. Orada çalışırken tanıştık. Ondan sonra ne bileyim çok sevdiğim bir abi vardı, İsmail abi. Onun vesilesinde düğünümüz oldu. Düğünümüzü yaptı. Allah razı olsun o kendinden. Öyle yani.
Kaç yıl oldu peki?
17 yıl oldu. Bu zorlukları nasıl aştık? Sevgimizle aştık. Tabii sıkıntılarımız da oluyor. Herkes gibi ne bileyim sıkıntılar var yani.
Özürlük durumunda değil mi?
Doğuştan mı?
Doğuştan değil. 6 aylık ana iğne yapıyorlar, sinir damarını kurutuyorlar. Tabii ki onda da bir hak talep edemiyorsun. Çünkü baban rahatsız mesela, sen rahatsızlanınca baban götürüyor. Mesela sağlık ocağında vurduruyor köyde. Köy yerinde olduğu için. Yani mecbur kalıp da vurduruyor ama adam da sinir damarına denk getiriyor iğneyi. Kesin dedim çünkü tamirhanede çalışıyorduk zaten. UYD şeyinde, atölyesinde. Oradan tanıştık. İsmail abi vardı, Yıldız makinenin sahibi. <clears throat> O işte düğünümüzü yaptı. Ne bileyim, Allah razı olsun yani her şeyimizi yaptı.
O olmasa zaten bu duruma gelemezdik. Herhangi bir mesela ne bileyim parasal yönden, ne bileyim kira yönünden oluyor yani. Her türlü sıkıntılar illaki oluyor.
Nasıl tavsiyelerde bulunursunuz?
Ya önce mesela sevmeyi, sevilmeyi bilmek amacıyla tabii ki var. Yani evlenirlerse mutlu olurlar. Ama tabii iki taraflı, tek taraflı değil. Tek taraflı hiçbir şey yapılmaz, olmaz çünkü. Ya ben mesela tamam durumum bu. Özürlüyüm, eşim de özürlü ama tabii ki bayağı bir zorluklar var yani. Bu zamandan bu zamana kadar gelen zorluklar bayağı bir çekim hatası var tabii ki şeylerden. Çektim yani, zorlukları çok çektim.